Herkese yeni günden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen şurada bir yere inelim. Şuraya inelim direkt. Ver bana bir silah. Dayı. Abi sen de nereye? Aman bizon bizon bizon. Adam var. Geliyor. Ay kilimi de çaldılar, Allah kahretsin. Şunu alayım bari. Mermim bitti. Hayır hayır hayır. Tamam, bu da gitti. Neredesin ama, arkamdaymış, görememişim. Neyse. Hemen inelim. Nereye inelim bakalım. Şuraya iniş yapalım. Nasıl oldu o ya? Arkamdaki adamı göremediğim için oldu büyük ihtimal. Şuraya inelim. Kimse de yokmuş zaten. Yok ya. Aa, M4 güzel, M4 M4 M4. Aslında M4 UMP iyi gider ama. Tamam ya. Bir silah eğer AVM gibi bir şey bulursak eğer değiştiririz tekrardan. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Tek atıyormuşum. Ama olmaz da. Yani belki olabilir. Ama olmaz. Bak abi ben biliyorum ya. Mesela ne diyorduk? Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Lütfen, bunların hepsi sizin için. Bak zaten 500 aboneye gidiyoruz. Yani bir el atın şuna ya. Zaten beleştir. Beleş beleşe atın şu aboneleri, like'ları ya. Niye atmıyorsunuz ki? Çık artık. Hadi. Abi ikinci de çıktı ya. Bu kadar şans olamaz ya. Bu iki şansım için bir like abone. Aboneye gerek yok. Like atın yeter. Of. Of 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 of. Ya, yapamadım da hareketi. Nerede şimdi bu? Dur şurada. Aman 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 aman. Aman aman aç bakayım. Abi M24 ver. M4'üm var zaten. Çok iyi ikili.
Bu arada geçen videoda bu taktiği göstermiştim. Bu taktiği... Oo, taş da verdi. Yükseltirim şeyi. Bu taktiği şimdi de göstereceğim. Elinizi bunu alıyorsunuz. Altın şeyi. Oraya tıklıyorsunuz. İşte ikinciye çıkıyor. Diğer videomda gösterdim. Onu da koyarım alta bir yerlere. Üste çıkabilir yani. M4 mü verdin ya? İki tane M4 olmaz ya. Olmadı Ercan. Olmadı. Ver 4x olur ama bak. Hop. Gidelim bıçağı yükseltelim. Şunu da açalım. Aç. Ver bana buradan bir M24 demeye kalmadı. Verdi bayağı M24 verdi yani. Deve yok, orada deve var ya da burada var. Ha, nereden gideyim? Sağ sağ sağdan gideceğim. Hadi artık. Konuş artık. Bu videoyu ben birden short videosu da atarım. Short videosunun altına koyarım bunu. Şeyi, diğer attığım PUBG videosunu koyarım. Ya da bu videoyu koyarım artık. Hadi be artık. Çıkma kanka. Deveyi aldılar mı oğlum yoksa? Son burası kaldı. Orada da yoksa gidiyoruz. Ah sonunda. Sen neredesin ya? Hadi gidelim. Nereye gidelim? Aa, school biraz school kaynıyorsa iyidir. Ama zor. Zor, bayağı zor. Normalde 7-8 killim vardı da killerimi çaldılar. Toros, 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 Toros. Bin Toros, haydi gidiyoruz. Adam mı var? Yok. Hop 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 hop. Eh be. İş yok. School kaynamıyor. Kaynasa şu an silah sesleri gelmişti. Kaynıyorsa School PUBG'yi bırakıyorum. Bak kaynamıyor ya. Ben biliyorum ya. Bir de biri ateş ediyormuş.
Bu arada diğer attığım PUBG 86 izlenme almış. Biraz şaka. Hayır. Duyanlar yorumlara gelsin mi? Ama o Toki'den gelmedi ki. Okuldan inşallah gelmedi. Neredesin sen? Neredesin? Gördüm seni. Şimdi neden böyle bir şey yaptın? Aha. Gördüm. Aha. Oğlum. Silah hassasiyetim berbat. İkiler. Bot mu lan bunlar? Bunlar bot lan. Bunlar harbi bot yani. Nasıl takımlı bot mu olur lan? Hayatımda ömrümde ilk defa takımlı bot görmedim. Bir kere Toros'la 4 kişi üstüme doğru geldi. Adam var. Araba var. Oh be. Araba geldi sanki. Araba geldi. Böyle öyle duydum ama. Çok mu açıktayım yoksa lan? Araba arkalamasın bizi, dur. Araba arkalamasın. Araba. Allah. Adam var. Beyler. Oo. Ne yapıyor lan o? Biri daha var. Neredesin sen be? Abi bu ne? Ne yapıyor bu ya? Ne yaptığını öğrenebilir miyim? Hasta bey, hasta, özürlü, gerizekalı, mal, engel. 3x'i takayım ben, 3x'te daha iyiyim ya. 8 lira olduk, çok iyi. Abi biz en son şeye gidecektik. Bak nerede o, dur. Heh. Hemen ver bir tane. Ya. Of of of. Nerede benim arabam? School'da. Okulda yani. Gidiyoruz. Yalnız ben şunu bir kullanayım abi. Yeleklerim bitmiş. Aa, nasıl işlenmedi? Hiç uğraşamam şu an. Çok ciddiyim. Araba var, araba var, araba var, araba var. Oh yeah.
Hemen binek. Abi şu school değil de yani. Pochinki'ye bir gitsek mi? Hı beyler, bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Ne anlatıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Gidek mi şeye, Pochinki'ye? Gidiyoruz. Adam yoksa bozuşuruz. Tabancayla adam vuruyorlar ya. Gidiyoruz, gidiyoruz, yollarından gidiyoruz. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Aha, vallahi kaynıyor. Hem de fokur fokur kaynıyor, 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 kaynıyor. Şurada duralım bence. Bana kalırsa burada lan. Adamlar gördün, görenler. Ne anlatıyor? Öyle artık. Aa, kaldırması var. Abi kolsuz diyenler yoruma gelsin. Geber artık. Bana sıkıyorlar arkadaşlar, bana sık. Oha oha, en öküz. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Neyse, bu videomuz da buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. -1 yedik. Kendinize iyi bakın. Hemen şuradan hemen yok. Bunlar da verdi. Hemen şunu da hop. Kaç? 11 kill almışım. Ana silah M416. Hasar kaç vermişim? 1500 hasar vermişim. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Başka bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Bay bay.